Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece bir tek şirketi inceliyor olacağız. Bu şirketin borsanın en büyük, en sağlam ve en çok kar eden, aynı zamanda da en hızlı ivmeli büyüme sağlayan şirketi olduğunu birlikte inceliyor olacağız. Çok büyük, Türkiye'nin en büyük belki de sanayi şirketlerinden bir tanesi olduğunu görüyor olacağız. Buradaki bir diğer önemli özellik ki zaten şirketimizin hangi şirket olduğunu biliyorsunuz. Tüpraş grafiğinin üzerindeyiz. Şirketimizin endekse göre pozitif ayrışarak 2023'te de hem para kazandırmaya devam edeceğini hem büyümeye devam edeceğini düşündüğüm bir şirket olarak karşımızda yer alıyor. Faaliyet raporu içerisine gireceğiz. Detaylı bir inceleme gerçekleştiriyor olacağız. Temel analizine bakacağız. KAP tarafına bakacağız. Detaylı bir şekilde 2023'te borsadan ya da endeksten pozitif ayrışarak endeks yatayda veya görece düşük modda kalsa dahi yukarı doğru çıkışlarıyla para kazandırmaya devam edebilecek bir şirketi birlikte inceliyor olacağız. Tabii ki burada maliyetler, doğru alım noktaları, doğru zamanlama kritik önem taşıyordur. Bu her zaman böyledir. Biz uzun, orta uzun vade için diyelim bir trende olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Aynı zamanda endeks tarafında kısa vadeli alsatlarla para kazanabilmekle ilgili yeni bir serimiz Katıl Kademe 4 tarafında gerçekleşiyor olacaktır. Yorumlardaki linkten katılarak bu seriye de ulaşabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Şimdi ilk bakacağımız nokta şu. KAP'ın Tüpraş KAP raporuna gidip genel bilgilere geldik. Bağlı ortaklıklara baktığımızda bu bağlı ortaklıklarda bakın Entek Elektrik Üretim AŞ'yi görüyoruz. %99'u Tüpraş'a sahip, yani %99'u Tüpraş tarafında şirketin sermayedeki payının 99,23 olduğunu görebiliyoruz. Bu Entek'i unutmayalım. Çünkü videonun ortalarına doğru size bunu hatırlatacağım. Şimdi bunun haricinde baktığımız zaman Tüpraş Enerji Girişimleri AŞ, Körfez Uğraştırma AŞ, Tüpraş Trading LTD, Opet Petrolcülük, Ditaş Denizcilik ile ilgili de diğer iştiraklerin olduğunu, yani Tüpraş'ın kuvvetli bir iştirak yapısı olduğunu görüyoruz. Fakat özellikle de yeni alımını yaptığı bu Entek Elektriği lütfen unutmayın. Çünkü dediğim gibi videonun ilerleyen dakikalarında buna değiniyor olacağız. Öncelikle bir videoya geçmeden alım noktalarını söyleyelim ya da Tüpraş'ın incelemesine geçmeden diyelim. Alım noktalarına bakacak olursak şunu söylemem çok mümkün olacaktır. Hemen sermaye artırım ve temettülere gidiyoruz. Bedelsiz oranın %600 olduğunu görüyoruz. %600 demek 7 kat demektir. Çünkü %102 kat %203 kat demektir. O yüzden 7 katlık bir hisse vermiş. Yani bir adet lotunuz varsa, bir lotunuz varsa şu an 7 lotunuz oldu. O zaman biz hesabı şöyle yapabiliriz. Mesela tepede gördüğü fiyata baktığımızda 92 lirayı gösteriyor. O zaman 92 çarpı 7 yaparsak tepede eski fiyata oranla 644 lirayı göreceğiz. Şu anki fiyatı 77 liralarda. O zaman 77 çarpı 7 yaptığımda şu anki fiyatı aşağı yukarı 540 liralarda. Şurada gördüğümüz desteklerin altına inerse, yani 72 liranın altına inerse o zaman 72 çarpı 7'den de 504 liralar seviyesi olacaktır. O zaman biz şunu söyleyebiliriz ki Tüpraş'ta özellikle de 73 lira, 72 lira 90 kuruşlardaki, 73 lira 15 kuruşlardaki şu desteğinin altına indiği sürece alımlar çok çok karlı olacaktır. Ha, buralardan da bir kademe atılabilir mi? Evet, bence buralardan da bir kademe atılabilir söyleyebilirim. Ama daha aşağılara indiğinde tabii ki daha büyük, daha ivmeli alımlar daha faydalı olacaktır bizler için.
Kısaca bir temeline baktığımız zaman satışlarındaki esas faaliyet karındaki ve net dönem karındaki artış tartışılamaz derecede iyi. Öz kaynaklarına baktığımız zaman 45 milyarlık öz kaynağı 66 milyara çıkartıp %47 büyümek inanılmaz bir orandır. Fiili dolaşımı çok güzel. Hisse başına 20 liralık bir kar veriyor ki bu da aşağı yukarı şirketi götüreceği yerler 150-200 liralar bandıdır. Yani üzerinde %100 bir potansiyel bulunuyor. FK oranı, firma değeri FAVÖK oranının muazzam olduğunu ifade edebiliriz. Çeyreklik marjlara gelelim. Çeyreklik marjların tamamında pozitif ayrıştığımızı görüyoruz. Kaldıraç oranı yani borçluluğumuzu aşağı çekiyor. Cari oran yukarı giderken öz kaynak karlılığı da %84'ten %97'ye gidiyor. Yani biz bir şirketin temel analizinde tabii ki detaylandırabiliriz. Daha incelemeyi derinleştirebiliriz ama ilk görüşte bir şirkette bundan fazla bir tane daha şey isteyemeyiz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Gelin şimdi Tüpraş'ın şu faaliyet raporu içerisindeki muazzam noktalara bakalım. Hızlı hızlı geçeceğim. Çok fazla zamanınızı vaktinizi almamak için. Fakat faaliyet raporuna geçmeden önce ifade etmem gereken bir şey var. Tüpraş hem stratejileri büyümesi hem de dünyada petrol fiyatının artışıyla birlikte 2023'te gözde şirket olacaktır muhakkak surette. Bildiğiniz gibi işte Rusya'nın ben artık çok fazla petrol çıkartmayacağım demesi, Suudi Arabistan'ın buna iştirak etmesi ama Amerika'nın hayır çıkartacaksınız demesi gibi arada bir polemikler dönüyor. Ama geliyor bu işin sonunda, yani bizim hisse analizimizin içerisine döndüğünde bu iş işin sonunda petrol fiyatını yukarı çıkartarak yansıyor. Ve rafinerisi olan, petrolden para kazanan bir şirkete baktığımızda bunu olumlu etki yapabileceğini rahatlıkla görebiliyoruz. Tekrar ifade ettiğimiz gibi hem petrol tarafında büyümeyi sürdüren, strateji olarak iyiye giden hem de yenilenebilir enerji tarafında da büyük yatırımlar yapıyor olması ve yine şunu söyleyeceğim, çok ciddi bir temettü politikası olması da oldukça uzun vadeli yatırımı da sürekli alıp uzun vade tutmayı da mümkün kılıyor bizler için. Bunu da söylememiz gerekiyor. Reel büyüme ve yatırımlar zaten çok iyi. Yani biz aslında şu tarz bir video çekiyorduk hep bildiğiniz gibi. Reel büyüme, enflasyondan arındırılmış şekilde büyüme çeken şirketleri, büyüme yaşayan şirketleri çekiyorduk. Ama bu öyle bir hisse ki tek başına bir video yapmayı hak etti. İki tane önemli noktası var. Bir, konjektürel, yani akıntıyla beraber gidiyoruz. Petrol fiyatları artıyor. Bu da Tüpraş'a yarıyor. İki, reel büyüme sağlıyor. Yani enflasyondan hariç de büyüyor ki enerji fiyatlarına zaten enflasyon normal açıklanan enflasyonların da üzerinde yansıyor. Yani baktığımızda herhangi bir ülke için %50 enflasyon varsa o ülkede muhtemel surette enerjinin artışı %60 %70'tir ki bu gidip de enflasyona yansısın. Yani burada muazzam bir sektörün içerisinde akıntıyla beraber hareket ettiğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Gelin faaliyet raporuna hızlıca girelim. Burada çok fazla zamanınızı almayacağım. Hızlı hızlı geçeceğiz. Zaten rakamlar çok basit bir şekilde önümüze seriliyor olacak. 16. sayfaya gidiyorum. Hızlı hızlı görelim. Şimdi Tüpraş hakkındaki kısmına baktığımızda dünyanın en büyük 30. rafinerisi olduğunu, Avrupa'nın en büyük 6. Türkiye'nin en büyük 1. rafinerisi sanayi kuruluşu olduğunu görüyoruz. Aşağı doğru geldiğimizde rafinaj kapasitesinin 30 milyon ton olduğunu görebiliyoruz. Tüpraş'ın Türkiye'nin mevcut rafinaj kapasitesinin %75'ine sahip olduğunu vesaire buradan görebiliyoruz. Aşağı doğru devam ettiğimiz zaman bir sayfa daha inelim. İhracat rekoru sahipleri arasında kimyasal kategorisinde birinci, yani en büyük ihracatı yaptığını görüyoruz ama kimyasal kategorisinde.
Tüpraş'ın Türkiye'deki 4 rafinerisi bulunduğunu vesaire çalışan sayılarını bu noktada görebiliyoruz. Gelelim şimdi kısaca bir Tüpraş'ı tanıdıktan sonra 20. sayfaya, temel göstergelere. Burası bizim için oldukça önemli. Neden? Çünkü aşağı doğru indiğimiz zaman operasyonel göstergeler kısmında rafinajda 1000 ton cinsinden bize değerler sunuyor. Bakın hemen yukarıda milyon ton cinsinden vardı ama buraya hiç bakmadım bile fark ederseniz. Çünkü milyon ton artışı olabilir. Yani 2018'de 88 milyon TL'lik bir gelir elde ediliyormuş burada. 63'e düşmüş, 150'ye çıkmış, 480'e çıkmış diye. Şimdi ben 2018'deki 88'den 480'e geldi, aşağı yukarı 5'e katladı diye sevinecek miyim? Hayır. Benim işim 1000 tonla. Ben 152'den 481'e gittim diye sevinmem. Ama 24'ten 25'e gittim diye çok sevinirim. Çünkü bu reel büyümedir. Zaten enflasyon, tekrar ifade ettiğim gibi herhangi bir ülkede gıdaya %20 enflasyon vuruyorsa, işte örneğin bir araca, otomotive, konuta, kıyafete, tekstile %10, 20, 30 vuruyorsa enerjiye bunların hep 1-2 parmak üzerinde enflasyon vurur. Zaten o enerjideki enflasyon buradaki enflasyonda çoğu zaman tetikler. O yüzden ben zaten bu tarz bir sektördeysem enflasyondan kazanacağımı biliyorum. Genel olarak enflasyonun açıklananın üzerinde kazanacağımı biliyorum. 1. Amerika, Rusya, Arabistan gerginliklerinden dolayı 2023'te petrol fiyatlarının yukarı gideceğini, yani akıntıyla birlikte iş yapacağımı biliyorum. 2. Bir de ben reel büyüyorsam işte o zaman tadından yenmez. O yüzden burası çok önemli. Hemen devam ettiğim zaman yine 2021'de 25.000 tonluk bir üretimi söz konusuyken bunu 26.000 tona çıkartıyor. Ama benim için asıl önemli olan kısım toplam satış kısmı. Evet, üretim de önemli. Üretimi arttırmasında da fayda var ama satış benim için en önemlisi. Burada da 27.500 tondan 29.500 tona çıkarak net 2.000 ton bir satış artışının mümkün olduğunu bizlere gösteriyor. Yurt içi satışlarda da yükseliyor. Yurt dışı satışlarda da yükseliyor. Yani toplam satışa baktığımız zaman bir taraf ağır bastığı için değil, iki taraftan birden bir yükseliş sağlıyor. Bu muazzamdır. Diğer parametreleri de kontrol edebiliriz ama toplam satışta yukarı gitmemiz bizim için şu anlık rahatlıkla yeterlidir diyebilirim. Hemen hızlıca 50. sayfaya gidiyorum. Şimdi burada 2022 gelişmelerinde size KAP raporunda söylediğim, burayı unutmayalım dediğim Entek Elektrik karşımıza çıkıyor. Entek'in %99.3'ü hissesi Tüpraş'a geçti. Ne zaman? 2022 içerisinde bu gerçekleşti. 2050'ye kadar hedeflerini söylemiş vesaire. Fakat bizim bakacağımız nokta. Entek hisseleri devralındı mı? Tüpraş tarafına evet alındı. 2025 Nisan tarihinde başlatılan vesaire vesaire projeleri deniyor. Bizim burada önemli olan inceleyeceğimiz şey bilmem ne kadar %99.3'ünü aldı ama bu Entek ne yapıyor? Devir işlemiyle 8 hidroelektrik, 1 rüzgar ve 1 doğalgaz çevrim santrali bulunan toplamda 442 megawatt kapasiteli Entek Tüpraş'ın bağlı ortaklığı olarak bünyesine katılmış. Geçmiş olsun. Ne demek istiyoruz geçmiş olsun diye? Tüpraş'ın gittiği yol ve stratejisi muazzamdır. Kendisi petrol, yani yenilenemeyen bir kaynaktan iş yaparken dahi Yeni aldığı şirketlerle, kendi altına eklediği iştiraklerle yenilenebilir enerji tarafında da faaliyet göstermeye devam ediyor. Çünkü biliyor ki işler 2025'te, işler 2030'da, işler 2050'de bu kadar kolay olmayacak, yenilenemez enerji kaynakları için bu yüzden yenilenebilir enerji tarafına gidiyor. 442 megawatt iyi midir hocam diye soracaksanız size şöyle söyleyebilirim. Türkiye'de yenilenebilir enerji kategorisinde iş yapan şirketlerin %70'inden büyük bir kapasite bu. Ama mesela bazı şirketler var. Örneğin şöyle söyleyelim. Galata Wind'in aşağı yukarı 1,5-2 katına tekabül ediyor. Ama Galata Wind gibi şirketler sadece güneş enerji santrali ve rüzgar enerji santralinden yararlanırken burada biraz da hidroelektrik santrali, doğalgaz çevrim santrali olduğunu da görebiliyoruz. Tabii ki bunlar fark eder. Yani bir hidroelektrik santrali ile bir rüzgar enerji santrali arasında çok büyük farklar var. Ama bu yine hidroelektrik santrali, doğalgaz çevrim santrali, rüzgar enerji santralleri bulunan yenilenebilir enerji şirketlerinin de borsada olanlarının birçoğundan da büyük kapasitesi var. Yani aldığı şirket öyle ufak tefek bir şirket değil, bunu söyleyeyim. 2030'a geldiklerinde 1 gigawatt, 2035'e geldiklerinde ise 2,5 gigawattlık ortalama bir üretimin gerçekleşmesini istediklerini burada beyan ediyorlar. Bu inanılmaz bir şey. Entek bizim için çok önemli. Tüpraş'ın geleceği diyebiliriz. 54. sayfaya hızlıca geçtim. 54. sayfada bana küresel enerji arzıyla ilgili tahminleri söylüyor ve bu çok önemli aslında. Bakın 2020'de petrol %29 işimize yarıyor. Kömüre görüyoruz ve burada da en yukarıda da yenilenebilir biyokütle dahil olacak şekilde yenilenebilir enerjiyi bizlere gösteriyor. Şimdi burada duyurulan taahhüt senaryosu var. Bir de enerji politikaları senaryosunun söz konusu olduğunu görüyoruz. Şimdi duyurulan taahhütlere göre 2022'de %16 yenilenebilir enerjiden 2050'de %51'e, 2030'da %24'e çıktığını görüyoruz. Artışlar muazzam. Burada açıklanmış olanlara baktığımız zaman, açıklanmış politika senaryolarına baktığımız zaman da biz şunu net olarak görüyoruz bakın. İki senaryoya da bakabilirsiniz. Şöyle çizeyim. Bu birinci senaryo, bu ikinci senaryo olsun. İkinci senaryoda da görülen tek şey yenilenebilir enerji kaynaklarındaki hacim artıyorken petrol gibi diğer kaynaklardaki hacmin azaldığını görüyoruz. Bazısında çok daha agresif azalıyor, bazısında çok daha yavaş azalıyor ama sonuç olarak yeni gelen çağda yenilenebilir enerji artık bu tarz enerjilerin önüne geçecektir diyebiliyoruz. Devam ettiğimiz zaman hızlıca 55. sayfaya geçiş sağlayacağım. Yani bu da bize aslında şunu söylüyor. Tüpraş'ın yaptığı bu Entek yatırımı nasıl kendisini gelecekte de kurtaracak, bunu ifade etmeye çalışıyor. Burada yine aynı şekilde yani enerjinin geleceğiyle ilgili bir raporda okumamız gerekirse Uluslararası Enerji Ajansı yine bize burada şunu söylüyor. 2021 yılında diyor dünya enerji arzının %21'i nükleer ve biyokütle dahil yenilenebilir kaynaklardan sağlanırken, ama bu yenilenebilir kaynakları tekrar söylüyorum, biyokütle ve nükleer de dahil edilmiştir. Fosil yakıtların payı ise %79 olarak gerçekleşmiş. 2021'de %29 olan petrolün payı yine Uluslararası Enerji Ajansı'na göre, taahhütleri senaryosuna göre tabii 2050 yılında %17'ye düşerken enerji arzında nükleer ve biyokütle dahil yenilenebilir enerji kaynakları %60'a yükselecektir diyor. Çok basit bir şekilde gelecekte petrol, kömür dahil tüm Yenilenemez enerji kaynakları geri çekilirken yenilenebilir enerji kaynakları agresif şekilde gelecektir diyor bizlere. Hemen 57. sayfaya geçiş sağlıyorum. Şimdi burada da temettü ödemesiyle ilgili çok güzel bir bildirim gerçekleştirmişler. Hemen ona hızlıca bakalım. Şimdi burada yaptığı işleri çok net şekilde görebiliyoruz. Bunların hepsini okumakta fayda var. Yani size şunu söyleyeyim. Bu raporu alıp da 380 sayfayı çok daha detaylı okuyup kendiniz incelerseniz de çok büyük fayda var. Ben okuduğum için önemli sayfaları sizlere sunuyorum ama tamamını okumakta da çok büyük fayda olduğunu ifade edebilirim. Video uzamasın diye ben kısaca değiniyorum. Bakın burada da işte raporu anlatıyor. Sonra da aynı zamanda geçmişten beri sürdürdüğü mevcut temettü dağıtma politikasını da devam ettirmeyi hedeflemekle birlikte yeni iş modeli, yani yaptıkları yeni iş modeli ortalama %80 temettü ödemesine imkan vermektedir diyor. Ben bunu defalarca kez söylüyordum. Tüpraş'ın zaten temettüleri çok yüksek dağıtabilme kapasitesi vardır. Fakat Tüpraş şu anda tüm karını, yani hisse başına 21 lira olan karını temettü dağıtırsa hissenin fiyatı 150-200 liralar bandına gider. Bunu da istemiyor. Bunu kademe kademe yedire yedire gerçekleştirmenin daha iyi olacağını şirket için biliyor. Yoksa temettü ödemede bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum ki raporda da gördüğümüz gibi hemen ne yapıyoruz? 58. sayfaya geçiş sağlıyoruz. Yine burada Uluslararası Enerji Ajansı'na göre duyurulan senaryo taahhütlere göre yani 2021 oranla 2050'de yaklaşık 2 kat enerji elektrik üretim tüketiminin artacağını da söylüyor. Yani burada sadece yenilenebilir enerjiden mi yenilenemezden mi değil, zaten 2020 ile 2050 arasında 2 kat elektrik tüketiminin de artacağını bizlere ifade etmiş oluyor. Aşağı doğru geldiğimizde yine ne görüyoruz? Şu anda 442 megawattlık bir Entek'in kapasitesi varken hali hazırda bunun üzerine 190 megawattlık GES ve 1271 megawattlık RES olmak üzere toplamda 22 proje ile toplamda 1461 megawatt ilave kapasitesi için ön lisans başvurularını yaptığını söylüyor. 2023'te devreye alınması beklenense 12 megawatt ve 54 megawattlık iki tane proje, hemen düzeltiyorum. 12 wattlık bir tane proje ve buna ilave olarak da 54 megawattlık da kapasite artışı için başvurduğunu söylüyor. Yani yaptığı başvurular onay almaya başladıkça birlikte yukarı doğru enerji üretimi sürekli yukarı doğru gidecektir. Ne enerjisi? Yenilenebilir enerji tarafı. Fakat Tüpraş burada ben artık tamamen yenilenebilir enerjiyi Entek'e geçiyorum, petrolü bırakayım demiyor. Petrolden zaten kazanacağını sürekli olarak kazanmaya devam ediyor. Sadece yukarı yöndeki gidişatı ivmesi bozulmasın diye burada kendine bir yardımcı tutmuş. Aslında o yardımcı da baktığımızda Entek olarak karşımıza çıkıyor. Hemen 84. sayfaya gidiyoruz. Üretim ve satışlardayız. Zaten aşağı doğru geldiğimizde benzin satışlarında geçtiğimiz yılın %11 üzerinde olarak tüm zamanların en yüksek miktarı olan 3.2 milyon ton satış gerçekleştirdiğini ve benzin satışlarında Türkiye benzin pazarının tamamına yakını Tüpraş tarafından karşılandığını söylüyor. Jet yakıtında net bir artış söylememiş. Motorinde de yine %8'lik bir artışın söz konusu olduğunu bizlere söylüyor. Hemen 86. sayfaya iniyorum. Daha güzel raporlar görüyor olacağız. Şimdi üretim ve satış tarafında bakın ürün bazında artık üretimde ve satıştaki değerlerimizi göreceğiz. Ama siz burayı yine durdurup detaylı inceleyebilirsiniz. Ben çok video uzamasın diye toplamda üretimi 25.000 tondan 26.000 tona çıkmış mı? Reel büyümesi var mı? Var. Bunun üzerine enflasyondan kaynaklı büyümesi zaten çok büyük. Bakın satışlardaki büyüme 3 kat.
Net dönem karındaki büyüme 12 kat, 12 kat büyüyor. Neden? Çünkü zaten içeride bir enflasyon var. Bir de bunun üzerine reel büyüme ekleniyor. Mu acaba diye hemen ne yapacağız? Üretimi gördükten sonra gelin birlikte satışlar tarafına da bir bakalım. Satışlar tarafına 88. sayfada geliyoruz. Totalde 27.500'den 29.500'e çıkış olduğunu, %6.8 reel büyüdüğümüzü görüyoruz ki bu reel büyüme Türkiye'nin bu seneki büyüme oranının da yukarısında kalıyor ve çok bariz iyi bir büyüme seviyesidir. Daha startup'sı, daha ufak bebek şirketlerde bu büyümelerin %20, %30, %40 senelik olmasını isteriz. Ama bu tarz oturmuş köklü şirketlerde tabii ki bu oranları yakalamak çok zordur. İşte mesela bakıyoruz jet yakıtında da orada söylememişti ama %21 yukarı doğru bir gidişat söz konusu. Fuel oil'lerde %28 gidişat söz konusu. Ama bir naftada mesela %74 aşağı gidişat söz konusu. Bizim için toplam satışlar önemli olduğu için buraya bakabiliriz. Yani iyi bir şekilde anlayanlar daha detaylı inceleyebilirler. Hemen ben ne yapıyorum? 89. sayfaya gidiyorum. Burada da şöyle kısa bir satışların dağılımına ve dağıtıcılara yapılan satışların dağılımına bakıyoruz. Mesela POAŞ'a %29, OPET'e %24, Shell'e %18, BP'ye aşağı yukarı %11.9, Akpet'e 1.6 ve diğere de 13.9 gittiğini söylüyoruz. Dağıtıcılar, ihracatçılar, İGA, Butim, jet yakıt müşterileri, LPG müşterileri, THY, Opet vesaire gibi buradaki satışların dağılımında görmüş oluyoruz. Geldik, iki tane son sayfamız kaldı. Bir 139. sayfaya gideceğiz. Bir yenilenebilir yakıt tarafında şirketin çok ciddi faaliyetleri olduğunu ve bu tarafta geliştirmeleri sürdürdüğünü biz de burada okuyabiliyoruz rahatlıkla. Bunun haricinde de Ar-Ge harcamalarında 2021'de 47,5 milyondan 73 milyona çıkarttığını görebiliyoruz. Bu da gayet güzel. 251. sayfaya gittiğimizde ise burada da çalışan sayılarına kısaca bir değiniyor olacağız. Grup bünyesinde çalışan ortalama personel sayısının sona eren dönem itibariyle 6043 olduğunu, bir önceki yıl 5980, bir önceki yıl 5400 olduğunu görüyoruz. Yani personel sayısında da net bir büyüme var. Reel büyüyor. Satışlar tarafında reel büyüyor. Bu da demek oluyor ki şirketimiz reel manada büyüyen, Amerika'daki ve Amerika, Arabistan ve hatta düzeltiyorum Amerika, Suudi Arabistan ve Rusya arasındaki o gerginlikten petrol fiyatının yukarı gitmesi, enflasyonun enerjiye daha büyük yansıtmaları sonucunda karlılıklarının enerji satan şirketlerde daha yüksek olmasıyla birlikte hem akıntıyla birlikte hareket ediyoruz hem de şirkette net bir reel büyümenin söz konusu olduğunu görüyoruz. Yapabileceğimiz bundan sonraki şey kademeli alımlarımızı yapmak, doğru destek direnç seviyelerini belirlemek ve olabildiğince orta uzun vade için belki 3 sene plus, belki 5 sene üstü olarak çok ciddi yatırımlarımızı burada biriktirebileceğimiz güzel bir şirket karşımıza çıkmış oluyor. Ama burada zamanlamanın çok önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer uzun vadeli yatırım yapıyorsak bunları iyi hedge dengesini sağlamamız gerekiyor. Bunlar da tabii ki alım satım zamanlamaları sizin kontrolünüz altındadır diyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlarda bulunan link üzerinden katıl tarafına kayıt olarak ekstra video içerik ve eğitimleri de oradan görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.